Merhaba arkadaşlar, ben Feyzullah Yıldız. Bugünkü projemiz Hyundai Tucson iki bin on yedi model. Arkadaşlar, müşterimizin şikayeti sunroof'un açıldığını ama kapanmadığını bize söyledi. Şimdi bu araçlarda bu sunroof kapanmama sorunu birkaç sebepten oluşuyor arkadaşlar. Birincisi, e, sabit camın yanındaki piyano bilek kaplamanın fitilleri sıkışma yapabilir. Ayakların altına girer. İkincisi de sunroof mekanizmasının ayaklarından yapar arkadaşlar. Bakın şimdi cam gelmek istiyor. Gördünüz mü? Yavaşladı, yavaşladı, çok sıktı. Şimdi birazdan geri gidecek. Kapanamadı, gitti. Şimdi bu olay oluşurken e, motorun gücünün baskısı dişliyle ve halata vermekte. Şimdi bu halata verdiği zaman halattaki yük e, halatın içinde gittiği rekoru patlatıyor arkadaşlar. Rekoru patlattığı zaman da halat siz çalıştırdığınızda o patlayan yerden, yani yarılan yerden tavan döşemesinin içine çıkıyor o halat. O ayrı bir arıza oluyor tabi haliyle. Ee, gördüğünüz gibi tavan döşemesini bu şekilde aracın üzerinden söküyoruz. Sunroof mekanizmasını da aracın üzerinden aldıktan sonra aracın e, ayakları, çalışan ayaklarını komple elden geçiriyoruz arkadaşlar. Bu birkaç aşamadan geçiyor. E, bu işlemler bittikten sonra e, sunroof mekanizması ve ayaklar e, temizlenip yıkanıp aracın üzerine takılıyor. Şimdi buradaki detaya bakın arkadaşlar. Aşırı yağlamadan dolayı sunroof perdesi komple yağ olmuş. Neden? Çünkü sunroof çalışmıyor. İşte içine yağ sıkıyorlar. İşte sabit camın yanlarına yağ sıkıyorlar. Bunlar kesinlikle çözüm değil arkadaşlar. Bu yağlama e, sadece bakım esnasında yapılması gereken bir e, durum. Hani çok sıkışma olduğunda belki bir tık e, cam çalışma hissi verebilir ama bu tamamen cam çalıştı bir daha bu sorunu yaşamayacak anlamına gelmez. Bu araçlarda bu kronik bir arızadır arkadaşlar. Bunu tabii fabrika daha öncesinde bunu bildiği için üst kasalarda bu sorunu giderdi. Yani bu araçlardaki bu e, sorun yeni araçlarda yok. Şimdi işlemimiz bitti. Testini yapalım arkadaşlar. Evet, gayet güzel orijinal çalışma sistemine döndü. Bir de bunu dış çekimden izleyelim arkadaşlar. Ne kadar hızlı gidip geldiğini o zaman daha iyi görebiliriz. Bu arada yan kaplamalar takılı. Piyano bilek kaplamalar, fitiller takılı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel, başarılı bir çalışma oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.